Biz Türkler damaklarına oldukça düşkünüz. Hele de tatlı deyince akan sular duruyor. Son zamanlarda popüler olan bir tatlıyı Kayserilerle buluşturan bir mekana gidiyoruz. Enfes waffle'ların servis edildiği bu mekan farkını da yapmış olduğu genel kültür testleriyle ortaya koyuyor. Yani waffle'ınız bir anda hazırlanırken siz de o anı keyifle beklemiş oluyorsunuz. Gelin bu mekanı yakından tanıyalım. Sevgili izleyiciler, lezzet duraklarından birinde Kayseri Abbas Waffle'dayız. Röportajımızı da buranın iki genç kurucusuyla yapacağız. Yunus Bey ve Ünsal Bey'le yapacağız. Öncelikle Yunus Bey'le başlayalım. Sizi tanıyalım Yunus Bey.
Tabii. Yunus Ertuğrul, 26 yaşındayım. Evliyim. Kayseri doğumluyum. Çankaya Üniversitesi Uluslararası Ticaret mezunuyum.
Hı hı. Bundan önce de mesleki hayatınızda var mıydı gıda yoksa burayla mı başladı?
Yok, bu ilk yani bu sektörde bu ilk diyebiliriz yani.
Ne zamandan beri faaliyettesiniz?
24 Nisan 2015'te açılış yaptık yani.
Hı hı.
7-8 ay falan oldu.
Hı hı. Peki nasıl müşterilerle olan talepler?
Talepler iyi, beklediğimizden daha iyi yani. Bizim beklediğimizden yüksek bir talep var.
Hı hı.
Şu an için güzel gidiyor.
Peki Ünsal Bey, buranın dizaynını kim yaptı? Burayı nasıl oluşturdunuz? İki bölümden oluşuyor gördüğüm kadarıyla.
Dizaynımızda bir iç mimarla çalıştık. İç mimarımızla beraber işte hani standart waffle'dan memleketimizde hani waffle olarak çok olarak üzerine yoğunlaşılmıyor mekanlarda.
Hı hı.
Plastik masa sandalyeler hani özen gösterilmiyor. Gereken özeni gösterdiğimizi düşünüyoruz. Güzel bir mekan yapmaya çalıştık. Genelde de hani müşterilerimizin şeyi o yönde. Mekanımızı beğeniyorlar.
Hı hı. Çalışma saatleriniz nedir?
Çalışma saatlerimiz sabah 11'de açılış yapıyoruz. Akşam 11 bazen hani sarkabiliyor. Gece 12'ye kadar iznimiz var. Gece 12'ye kadar açığız.
Vardiyalı bir sistem o zaman.
Vardiyalı bir sistem. 11 kişi, 7 kişi vardiyalı şekilde çalışıyor. Bir kısmı 3'ten sonra geliyor, bir kısmı da 11'de açılış yapıyor.
Peki müşterilerle olan ilişkiler nasıl? Çünkü gıda sektöründe en önemli şey müşteri memnuniyeti. Bunu nasıl sağlıyoruz?
Müşterilerimizle sürekli diyalog içerisindeyiz. Örneğin ilk kurulduğumuz zamanlarda konserve ananas kullanıyorduk. Beğenmediklerini söyleyince değiştirdik. Bazı müşterilerimiz hamuru şu şekilde yapsanız mı dediklerinde kimisine göre hamur, bizim hamurumuz standart İstanbul'dan geliyor. Kimisine göre kalın, kimisine göre ince oluyor. Ona göre bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ya da hani eksik olan yerlerimizi sürekli diyalogla kapatmaya çalışıyoruz. Sürekli soruyoruz kasada. Eksik taraflarımız var mı? Neyi yapsak daha iyi olur? Yani sürekli müşterimizi dinlemekteyiz.